Yüksek yerler var.
Ben bir yere bakacağım. Bir yerde araba çıkabiliyor. Ben ona bakacağım. Sen dediğim yere git. Sarıya git Melihcan. Ben başka bir yere bakacağım.
Sarı orası değil ama.
Ya şurası şu, pardon sarı. Dediğim yerde çıkmadı.
Burada beyaz Toros var. Toros var burada, Toros.
Tamam beni al ya. Direkt beni al. Benim dediğim yerde çıkmadı.
Gelen var buraya. İnşallah alabilirim. Aa, Toros değilmiş ya bu.
Kardeşim. Allah, jip var orada da.
Yo, Toros mu bu?
Melihcan araba bulman lazım bu arada.
Bunlar ölecek ya.
Toros değil. Toros değil.
Araç olduğunu söyle bari.
Abi buraya gelen oldu ya.
Biri buggy aldı.
Kaçıyorum direkt.
Osman bizim bura temiz. Kimse göremiyorum.
Beni kovalıyorlar. Abi ben niye Suat'la gidiyorum?
Bak.
<laughs> Hemen isyana başladı. Ben niye Suat'la gidiyorum?
Ben niye Suat'la gidiyorum abi?
Abi ya Melihcan bu kadar erken mi pes ya? Bekle ya.
Abi arkamda 3 kişi kovalıyor beni.
<laughs> Yakalayamazlar, kaç. <laughs>
Ben baksana hiçbir sıkıntı yok şu an ya.
Araba gördüm, arabaya koşuyorum.
Dur lan oha.
Baksana Suat öldü abi hemen. Abi ben ne? Bana bir şey oluyor Veysel abi.
Abi hiçbir şey demiyorum ya.
Kalbime bir şeyler oluyor.
Hiçbir şey demiyorum. Devam ya.
Esra bizde de araba yok bu arada.
Var var, buggy olmuş şurada.
Buldun mu?
Melihcan kendi başının çaresine bakarsın kardeşim sen. Neredesin?
Ya kardeşim ben bakarım zaten.
İlk ölen adam benim bu arada biliyor musun? 97 kişi. 2 kişi de oyundan düşmüştür yani.
Esra ben de buldum bir tane.
Tamam güzel.
Abi biz neden ayrıldık?
Motor buldum.
İlk soru bu bu arada. Biz neden ayrıldık? Bu bir.
Abi sen bana işaretlediğin yere git dedin. Gidiyordum oraya.
Hayır sana demiyorum.
Gittim.
Sana demiyorum. Takım olarak.
Ama araba deyince bak ben geliyorum araba.
Çünkü bir tane Toros bulunduğu zaman zaten 3 kişi kurtarıyor yani.
Sen dedin onu da.
Ben takım
Benim bana...
Onu da sen dedin.
ayrılalım mı dedim ben.
Evet 2-2 ayrılalım dedin.
Hayır, 2-2 ayrılma konusu o değil. İki araba, bir bombacı, bir şey anlamında.
Esra abi sevmeye gittim ben.
Hayır 2-2 ayrılalım dedin sen.
Hiçbir şey demiyorum ya.
Mansion'a giden olmuş mudur?
Sen araç bulmuşsun Melihcan.
Koşarak buldum, arkamdan kovalıyorlardı.
Abi ben bileydim bu arada adamların aracına saldırmazdım ya.
Şurada buldum.
Ben araç almak için dışarı çıktım biliyor musun?
Ben aracın orada olduğunu görmüyordum. Kaçarken gördüm.
Neyse bakayım ya. Bizim takım daha yaşıyor o zaman. Madem bölündük ikiye. Burada adam var bak, sesi geldi.
Gittim.
Bomba attı ya. <laughs>
Ben üzüldüm ya, Suat öldü.
Ben nereye lootlayayım ki abi?
Çok üzüldünüz.
Neyse yukarı şuraya gidin bari.
<laughs> Şuradan flash da alayım. Ama Suat araba konusunda yani beni takip et.
Abi araba konusu da ben de nerede çıktığını biliyorum da 2-3 tane yer var zaten. Adamlar iniyor ya da çıkmıyor yani. Hem adam indi hem de benim gittiğim yere çıkmadı ya.
Yo yo, çıkma konusunda değil. Hislerime güvenmiyor musun?
Bizim buraya bir gram adamı gelmedi. Kim o şapur?
Herhalde Kameşki'ye de giden olmamıştır ya.
Afiyet olsun Melihcan, afiyet olsun ya.
Sağ ol kardeşim.
<laughs>
Şapur diyor ya.
<laughs> Ya.
Evet, maçı sunmak için ben şey yaptım, çıktım ya. Alt F4 çektim.
<laughs> Buna böyle gülerim işte.
<laughs> Suat sinirli çıkınca 6 hafta 4 oluyor. Kibar çıkınca 50 hafta 4.
İyi.
Evet. Bakalım bakayım aksiyonlara bakalım.
<laughs> Evet evet.
Evet. Veysel'le Osman ayrılmışlar. Severni Veysel. Acaba Severni boş mu? Şimdi Osman'a da germek istemem ama.
Boş.
Severni boş mu?
Boş orası. Boş %100.
Ya gelsinler ya.
Sabahtan beri herhalde savaşırlardı.
Gelsinler, elimde var ya baltalarla koşarım ya adamlara beni doğru.
Yani bilmiyorum şimdi.
Baltalar elimizde.
Sizin Ayda. Burada bir operasyon var bu arada.
Osman ben çivi tuzağı almıyorum ya. Bir gerek yok gibi sanki.
Alma ya.
Çiğ tuzdan al abi, al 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 kesinlikle.
Ya
3 tane var elimde.
Al da. Kaç tane var?
abi
3.
bir kişinin arabasını elinden alıyorsun, bitiyor abi, başka bir şey yok
Evet.
Abi düşüyor.
olay.
Düştüğü yere direkt bomba atıyor.
Orada güzel bir tekerlek taktiği geldi. Yok şu an bol çok aksiyon görmeyiz ya.
Ama bu sefer de pala.
Şu an kim izleyelim? Çok aksiyon görmeyiz arkadaşlar bu dakikalarda. Birine takılıp izleyelim bakayım onu. Mesela Muhittin abi nerede acaba? Tahacan.
Hesap burada yalnız değiliz.
Yalnız değil miyiz? Geliyorum hemen.
Abi ben kaçıyorum.
Gel gel gel. El taf 4.
Ben buradan el taftor çekiyorum mesela.
Ay tavayla birini öldürdü lan. Helal. Bu dakikada kill alıyor, helal vallahi. Osman'a geçelim bakayım.
Ama
Osman ne yapıyor?
kaskım yok abi ya. Bir
Araba geliyor.
Acaba Severni boş mu bilmem ki.
severini ya.
Suat izle. Suat izle.
İzliyoruz Veysel abi, seni izliyoruz.
Suat'ı mı izle, Suat izle.
Hayır.
Veysel abi.
Ya ben bomba atayım derken oraya odaklandım. Adamı hiç unuttum ya.
Ben de
Abi.
Veysel abi. Ya Veysel abi.
Veysel abinin öldürdüğü senden geç kaldım.
Abi bir ekranı açtım, adamın önünde duruyorsun ya.
Ya gidiş yönlerine bomba atacaktım.
Abi ya.
Ben
Ya bu Veysel abi.
Osman.
Melihcan kardeşim, kaldık biz bize.
Seninle her zaman iyi bir duo olmuştuk. Hatırlarsın.
Geliyorum kardeşim, seninle bir buluşalım.
Melihcan sana hiçbir şey demiyorum Melihcan. Sana hiçbir şey
tablo
Bak bak.
demiyorum.
uğraşıyor.
Bak ben ölen tarafım, dedim ki sana yine de güveniyorum dedim. Yine satıldık, gördünüz mü?
<laughs>
Osman 3 tane bombam var.
Oy, Osman'ın peşine takıldı biri.
Ha, beni yakalayamaz onlar ya. Kim ne ya?
Aynen, motora yetişemez. Osman sakın öyle bir şey yapma Osman. Osman sakın öyle bir şey yapma Osman.
Sıkıntı yok ya.
Hayır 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 lan oğlum, gideceksin lan.
Sen rahat ol ya. Rahat ol ya.
Ben araba sürmeyi Toros sürerek öğrendim ha.
Hadi bakayım kardeşim. Yalnız ardında bir çete var bu arada senin ha.
Melihcan.
Hı.
Sana bir takım insanlar getiriyorum peşimde.
<laughs>
Getir getir.
<clears throat> Hazır ol.
Dur çivi tuzağı atayım yola, yoldan gel. Sen de sen bassan da olur. Bak dur bekle.
Onlar da duymuştur şu an kesin gelirler.
Ayarlayacağız şimdi. İki tane çivi tuzağım var.
Bu adam sana kafayı taktı. Dur benzinlere bakalım. Benzinleri ben görüyorum.
Osman buggy ile geliyor Osman buggy ile.
Osman görmüyor mu?
Gel lan gel gel.
Oy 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 oy.
Osman bak.
Der mi değmedi be?
Savaşma, savaşma, direkt benim yanıma gel. Buraya yola serdim, yoldan gelme.
Ölemedim.
Osman'ı kıstırdılar bu arada.
Hiçbir şey yapamazlar otobüs.
Helal helal.
Ya bana hiçbir şey yapamaz onlar bana.
Bana gel, yolda serdim. Yoldan gelme, ana yol yani şeritten gelme.
Osman. Osman. Bu değebilir. Bu değebilir. Bu de hadi be.
Osman savaşma, kaç.
Geliyorum geliyorum.
Arkadan geliyorlar mı hala?
Ha?
Osman şunu buggy'sini takla attırsana.
Yola serdim iki tane çivi tuzağı.
Bu şekilde mi geçiyor abi?
Gel sen ya.
Osman.
Ama alan geliyor.
Osman. Osman. Kardeşim sen buradan kaçmaya oyna, kaçmaya.
Esma.
Bak hele bunlar niye bize salça oldu? Durduk yere bunlar bir de sever niye geldi ha bu ikisi?
Siz başınızın çaresine bakın bakayım.
Osman geliyorum sana ben.
Gel Mehmetcan, sen ne yapıyorsun orada ya? Allah aşkına ya artık ya.
Sen geliyorum deyince ben de bıraktım.
Başka.
Seni bekliyorum.
Gel buraya. Abi alanın dışındasın ama Melihcan kardeşim.
Ne bileyim gelir getiriyorsun diye bekliyorum ya.
Arabasız kimse yok bu arada ya. Resuller var şurada.
Getiriyorum.
Onlar da lootlarının peşindeler. Ekmeğinin peşinde bunlar da.
Gel lan gel gel. He. Ne yapacaksın?
Ay tutmaç düştü.
Ne yapacaksın? Soruyorum sana, ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Aha tutmacı öldürdüler valla.
Oğlum adam getirdim lan, adam getirdim lan.
Ha, şurada alan dışını izleyelim bakayım. Olay mı var Osman sizde?
Şunların birinin buggy'sine binin hele arka tarafına kafasına vurursunuz.
Kaç Osman kaç kaç kaç, bomba attım kaç.
Neredesiniz siz ya?
Kaçtım kaçtım. La kör atmışsın oğlum ya.
Neredesiniz lan?
Hayır atmadım ya.
Ha şuradalar. Evet hadi bakayım. Evet abi.
Lan bırakın lan Osman'ımı.
Araba güreşi.
Osman şunun arkasına bin ya.
Osman, Osman in bin lan harbiden lan. Hızlıca inip binebilirdin ha.
Lan sen hayırdır lan, lan sen hayırdır oğlum.
<laughs>
Lan sen hayırdır lan.
Osman onlar vurulmuyor arabadayken.
Hı?
Ya Osman onun değmesi çok zor bir şey ya.
Abi değmiyor mu bunlar ya?
İnip hemen binebilirsiniz.
Ya Osman alana gir ya. Allah'ın seversen alana gir ya.
Arkasını kesiver. Aa adam yaptı bak senin yaptığını.
Bin arabasının arkasına vur kafasına.
Aa bu lan Osman. Osman.
Kanki adam
Bak bomba var Osman orada.
Oy Osman ya.
oradan vururlar mı ki?
Bir saniye kaldırma bir saniye.
Melihcan.
Melihcan burayı taşır. Benim bildiğim Melihcan burayı taşır.
Melihcan.
Seni ezmemek için şey yaptı ya.
Aynen Melihcan sen tek başına alırsın bu ikisini kardeşim. Eyvahlar olsun, Osman'ı da kaybettik.
Oğlum bende lag var. Bombayı çekiyorum şey geliyor ya.
Melihcan bak in birinin arabasının arkasına bin.
İn bin ya, in bin ya.
Ya yok ben kaçarım bunlardan ya.
Abi adamların yani şeyi uyu ayrı ayrı yerdeler ya. İkisini çok rahat alırdı bu arada ya.
Ya buggy arkadan öndekine vuruyor mu?
Vurur vurur. Her araçta vurur.
Ben merak ediyorum bu ikisi niye size salça oldu?
Emin misin? Vurmaz bence.
Niye bize salça oldu?
Ya denk de gelmiş olabilir ya.
Yok adamlar alan dışındaki sefer niye geldi sonunda?
O kadar uzun uzun süre takip etmez bence normal birisi. Kim o? İsimlerini ver bana.
<laughs> Osman da öldü ya şimdi. Bir kinlendi sonra.
<laughs>
<laughs> Biz ölenler olarak bir kinlendik.
Kim o? Onların adı ne?
<laughs> Komachi canın az.
Bakalım şöyle bir kimler var. Melihcan acaba önün boş mu kardeşim? Bu bir soru işareti.
Ya dolu olsa kaçacağız ya.
Şuradan bakalım.
Kamikaze yapar oraya şimdi. Benzinin yok Melihcan, benzin var mı?
Bak Ares'lerin takımı burada.
Var ben.
Oy o ne lan?
O ne lan? O ne lan?
Olay yerine intikal et.
Burada hemen C4 patladı bir yerde.
Geliyorum.
Bir yerde C4 patladı.
Polis geliyor.
Polis geliyor.
Aç yolu, aç yolu, aç yolu.
<laughs>
Aç yolu.
Olay yeri intikal.
Neredesiniz lan? Bak burada o kadar büyük bir patlama olmuş ki çukur oluşmuş burada bak.
Burada bir yerde bir C4 patladı.
<laughs> Aynen.
Bak gene bagililer geliyor bak. Arkamdan geliyor bagililer.
<laughs> Buggy çetesi.
Onları dur başka birine salça ettireceğim.
Melihcan. Aynen aynen, başka birilerine götür onları bak.
Dur.
Buggy çetesi.
<laughs> Sağdaki araba, o bir sürü araba var sağda.
Şimdi bak şu buggy, şu jiple karıştırsın seni.
Aynen aynen, şey kamufle ol. Aha şimdi Enes'lerin takımına salça olacak bak o. Enes'leri izleyelim bakayım. Arif abiyle Enes.
Can bas, can bas.
Dur Melihcan neredesin?
O 82 kişi var ve alana bak.
Evet abi. Bir sonraki alanda olaylar kopacak.
Bandaj sarıyor. Emre Emre'yi öldürdü. Biz arabaları patlamış herhalde. Playzone ölenler var araba.
Oy Arif abi C4 çekti. O C4 attı buraya. <laughs> Dur izliyoruz bakayım. Yolun ortasına bir C4 atıldı. Hemen bir dağıldılar oradan karınca gibi. Birisi bilmeyip gelebilir ama geliyor. Hiçbir şeyden haberleri yok. Lan patla. Başka biri var lan şu arabada, ona geçeceğiz. Hadi be.
Of. Oy, ben mi patladım lan yoksa?
Şu arabada başka biri var lan. <laughs> Quick'lere bak ya. İki takımlar ya. Bakalım başka. Aha burada olaylar kopmuş. Burada olaylar karışık. Hüseyin Gül düşmüş.
Melihcan benzin mi basıyorsun? Ha tamam. Ben de diyorum niye durdu bu?
Hüseyin'i aslında bir saniyede kaldırabilirler ya. Bir saniyede kaldırabilirler.
Melihcan düşmüş adam. Aa Melihcan şu taşları kullansan. Bak şu taşları.
Melihcan durma durma, bomba gelir.
Yo yani oyun sonunda bura plan yap kafanda.
Melihcan'a bakalım bakayım. Evet Melihcan.
Abi bir tane adamım olsa şimdi yanımda bomba atardı.
Orada biter. Sen tek halledersin ya.
Evet. Sen arkaya geçip kendini atarsın ya Melihcan. CTRL 4, CTRL 1 kardeşim.
Ya kardeşim Arif abi gibi oynarsın ya.
Hayır şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil ya, biraz bekle ya. Ya da bildiğin gibi oyna kardeşim ya.
Bekle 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 daha dur dur daha.
Yok ya, bombaya çektim hemen kör yerine.
Ha okey.
Delikanlıysan arabadan inin lan.
<laughs> Arabada.
Bunu derken arabada geziyor ya. <laughs> Aa
Benim adım bomba inin
C4 var.
C4 sesi, C4 sesi.
lan. Arkada arkada arkada. Bura temiz, burayı iyi, burayı iyi.
Oy.
Aha şurada bir tane adam gözüme kestirdi.
Bir C4 daha.
Çok var.
Aha İbrahim'i dövüyorlar vallahi. İbrahim'e yardım gelecek mi acaba? Kaldırabilirler aslında. Bir saniye, bir saniye. Ama takım arkadaşı Cozar
Ezdim birini de öldüremedim ya.
Orada yere yatmış vardı.
kaldırır.
Onu öldürebilirdim.
Helal, helal be. Cozar alan dışına koşuyor, kör oldu. <laughs>
Ben öldürdüm.
Oo, İbrahim.
<laughs> İbrahim.
Ezon, Ezon, git Ezon. Aa öldü tamam.
Allah'ım kör oldu alan dışına.
Ne oldu lan? İbrahim ne oldu lan?
Lan İbrahim. <laughs>
Bomba geldi.
Allah şuraya bir bomba geldi.
Ulan ya, ulan İbrahim nasıl öldünüz öyle ya?
Açın lan. Aa
Aha
Oha.
arabasını ters döndürdüm.
arabası. Hadi be
Aa,
Lan be.
düzeldi be.
Dursaydı öyle direkt bomba atacaktım ya.
Vallahi üzüldüm bu arada ya. Bir de delikanlıydı ya, delikanlı gibi.
Bomba da var bence. Birazdan öleceğin gibi hissediyorum. Ya da bir dahaki alanı beklersen, yaşarsan.
yok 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 yok.
Of.
100 C4 daha geldi.
Abi bir tane bombaya denk gelmezsin inşallah ya. Şansa.
Vallahi gelir mi gelir abi. Bir tane de atsın sallasın ya. 4 tane var zaten.
Çok güzel. Onlar daha hareket edemedi.
Bir şey patladı.
Bomba geldi dibinde.
Senin yanına bomba geldi.
C4 sola gel.
C4 sesi var orada.
Nerede C4? Oy burada.
Arkada.
Hayır hayır hayır. Melihcan ağacın oraya pusabilirsin.
Melihcan oraya doğru atabilirsin bomba şimdi.
<laughs> Bir tane alan geldi.
Alan geldi.
Kanka lag var bende ya.
Sen bu lakla kazanırsın. Ben sana güveniyorum.
Evet. <laughs> Melihcan'ın bombasına bakıyoruz. Kime değecek?
Güzel.
Aa aa!
Kırmızı Toros ölür.
Hadi be.
Ah be.
Aa Enes düştü bu arada. Enes düştü vallahi. <laughs> Arif abiler de gitti.
Bir tane daha salla kardeşim ortaya.
Aha da gittiler vallahi. Yalnız bizim takım yaşıyor.
Lan ne yapıyorsun?
Birinci olursak ben birinci oldum derim yani. Benim duom sonuçta yani. Diğer duo yok oldu.
Öldü orada, birileri öldü.
Bakalım şurada Resuller ne yapıyor kenarda ya?
Bu ne lan?
Çalıya pusmuşlar.
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Lan nereye gidiyorsun?
Arabayla çalıya pusmuşlar ya. Melihcan?
Evet can.
Melihcan, Melihcan çabuk dön.
Lan dön içeri dön.
Tam burada. Oy! Bakiye ezdin.
Can bas, can bas, can bas.
Can bas, can bas, can bas, can bas.
Acil can bas, acil can bas. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Buraya bomba gelmedi. Aşağı gider, aşağı gider bomba burada.
Bir tane daha bomba at içeri.
Tamam.
İçeri bir bomba fışkırt.
Yok yok yok. Bir iki tane kaldı.
Bende var.
Bir tane daha.
Şuraya, şuraya, şuraya. Gördün, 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 gördün.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Kaç.
Adam geldi, bomba bırakacak.
Ya Melihcan hiç ümit vermeyen hareketleri var ama ben güveniyorum ya.
Adam bu şekilde.
<laughs> Oy!
Oy gördün mü?
Oho!
İkisi birden düştü.
Bu oyun Melihcan'ın bence ya.
O ne oldu orada?
Bomba çekti biri.
Helal Melihcan.
Kaç kaç Melihcan. Lan bomba çekti biri.
Durma sakın durma sakın durma.
Bana gelmez o bomba ya. Abi rahat ol.
Aa bu Şahin beni öldüren Şahin bu bak.
Herkes bomba çekiyor şu an.
Şahin seni ekledim kardeşim. Seni kara listeye ekledim 3.
Aha.
Çok iyi Melihcan.
Oy!
Adamı ters çevirdi, güzel.
İyiydi. Melihcan arabana binecek, arabana binecek. Geri kaç, geri kaç.
<laughs> Adamı bindiği arabayı ters çevirdi.
Arabayı değiştirdi adam ya.
Of.
Allah.
Allah kör oldum.
<laughs>
Kör oldum.
Dur dur dur.
Neredeyim ben?
Bizim o.
Gel oğlum devam
Biz de kör
Hadi bizim de.
devam, böyle iyi böyle iyi böyle devam. Bravo.
Biri daha bir bomba çekti.
Melihcan şura.
Melihcan <laughs>
Abi bomba alıyorum.
Ya Melihcan.
levyeyle vurmaya çalış.
Elime şey alıyorum ya.
Oh oh. Oy oy oy. Ama onlar ölü lan.
Orada adam yok ama.
Ölü lan onlar.
Uy.
Oh.
Benim bomba bulmam lazım.
Oy araba uçtu.
Bomba bulmam lazım.
Oğlum.
Oh. <laughs>
Melihcan herkes bombaya odaklandığında inip palayla vurmaya deneyebilirsin ha. Bak sana söyleyeyim. Arabalara binebilirsin.
Bomba aşağıya geldi.
Of quickler.
Melihcan, Melihcan bura bura. Burada bomba alabilirsin.
Bombası yok.
Melihcan etrafına bak ama. Bomba geldi.
Bomba geldi Melihcan.
Melihcan araba geldi.
Dur bomba geldi.
Melihcan çabuk bin. Çabuk bin şu arabaya. Çabuk bin. Arabaya bin. Tam cam bas şimdi.
Melihcan
Cam bas. Cam bas şimdi.
Bomba.
can bas.
Cam bas. Cam bas. Cam bas. Araba geliyor.
Alan geliyor, alan geliyor.
Alan geliyor. Alan geliyor.
Çekil lan.
Hadi bak.
Can bas, can bas. Can bas.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Ottoman'a bak ya.
Ayda! Ottoman!
Kaç kişi öldürdü?
Ottoman yok etti bu arada. Şurayı komple yok etti.
30 tane adam öldürdü ya.
Quick takımını dinlemedi bak. Yok etti Quick'leri. <laughs> Hadi o zaman Ottoman'ı izleyelim. Adam Quick'leri yok etti ya. Ya beni öldüren adam yaşıyor ya.
Ama Melihcan çok iyi geldi buraya kadar ya.
Hadi beni öldüren adamı izleyelim bakayım Şahin. Tava geldi.
Bak adamın biri sürüyor, diğeri bomba atıyor Atakan gibi takımına bak.
Kendi patlayacak, kendi patlayacak. Ha daha çekmemiş. Lan oğlum dursun.
Yok şu an çekti, şu an çekti, şu an çekti. Şahin'e attı.
Ha erken at.
Şahin'e attı.
Nereye attı onu ya?
Niye hemen atıyorsun Atakan ya?
Aha, aha bu gelir. Bu gelir, bu gelir. Şimdi oy bir canı var.
Oy.
Lan çok iyi attı be. Cam basmak için yandan vur, yandan vur, yandan vur. Aa, vur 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 vur.
İniverip diğer tarafa, diğer arabaya binmesi lazım Atakan'ın.
Bakıyor, izliyor, izliyor.
İn bin. İşte bu. İşte bu. Atakan.
Eyvah eyvah. O da indi, o da indi. <laughs> Adamı arabadan indirdi. Git başkasına bin. Koş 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 başkasına. Lan araba var solda.
Eyvah, Şahin'in ayarlarının dışına itiyor. Lan koş, binersin şuna. Bin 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 bin. Ottoman'ı ittiriyor Şahin'de. Yalnız bu arada arabaya bilerek binmiyor bence. Aa, içine girdi arabanın. Öyle bir şey var mı lan? <laughs> Camdan içeri girdi bu arada bomba. Kendini kör etti.
<laughs>
<laughs> Lan oğlum. Evet, 2-1-1.
Herkes bir arabada şimdi. Herkes bir arabada.
Hadi bakayım 2-1-1 aynen. Ottoman adamın arabasını araba değiştirdiler. <laughs> Bu araba iyi değil dedi, ben ona bineceğim dedi.
İyi değil dedi, önüne aldı. <chuckles>
Abi yan koltuğa geç. Aha! Aha!
Eyvah eyvah eyvah, bu bomba götürebilir.
Öldü. Atakan öldü.
Atakan kaçtı.
Ölmedi.
Oy!
Oy!
Ama uçtu, araba dümdüz uçtu ya.
Araba nasıl uçtu?
Artık Şahin'in gözünden.
Oy!
Oy!
Aha, 2'ye 1. Şahin alır.
Birebir birebir artık.
Birebir kaldı.
Birebir, 1.5'a 1 artık. Motivasyon üstünlüğü de var. Oy oy
O yan araba.
Aa, bindi bindi bindi.
oy, vur vur vur. Atakan o arabanın içinde bak, dojlama şeyi. Adamını hayır hayır, bu büyük bir hata.
Bomba çekti.
Büyük bir hata mı acaba? Ya da oyunu taşıyan hamle mi? <laughs> Lan Şahin. Eyvahlar olsun. Hadi bakayım.
Şahin alır bence ya.
Şahin çok özgüvenli oynuyor bu arada ya.
Bin lan.
Aha lan niye indin Atakan? <laughs> Cam basmaya oynarsa kaybedebilir.
İnip arabasına binmesi lazım.
Yani, oy son an, oy müthiş müthiş bir
Aa.
Oy!
<laughs>
Ulan ya çok yakında Atakan ya.
<chuckles>
<laughs>
GG. Güzel oynadı.
Evet, Şahin 5 kill, biri ben. Yani 9 oluyor. Ben 5 sayarsak beni.
<chuckles> Seni öldüren mi birinci oldu ya?
Evet abi. Ben en azından öldüğüm adam birinci adam der geçerim.
Demek ki ölmese birinci oluyormuş. Suat.
Evet öyle. Erken final olmuş. Şahin, Bet Soketto, Pain Senpai, Witch Harar, Hara. Birinci oldular. Gayet güzel bir performans özellikle Şahin'den. Ottoman Haket, Atakan, Ares, VRG takım ikinci. Gafe, Ganjak, Nasu, Alco üçüncüler. Kaç kill? 5 kill var bak Gafe'nin. Quick takımı dördüncü. Bizim takım nasıl beşinci abi ya? Biz nasıl beşinciyiz ya?
Melihcan.
Melihcan sayesinde ya.
Melihcan.
Bak kimin doğusunun güçlü olduğu belli oldu bu arada.
Evet. Benim doğuma salça oldular bu arada.
Bana ne oldular? <laughs>
<chuckles> Sana oyun başı aynı yere atladı.
Ya ben hiç umuruma takmam yani. Ondan sonra bakalım. Şöyle kili çok olanlardan. Joai'nin 5 kili var. Başka da yok herhalde ya. Evet, elinize kolunuza sağlık arkadaşlar.